Evet, bugün çocuklarla birlikte renkli erişte yapmaya karar verdik. Bizim için hem etkinlik olacak hem de değişik tatları denemiş olacağız. Bunun için bir adet pancara ihtiyacınız var. Ben içerisine mor lahana da koydum. 2 adet domates, bir büyük domates de olabilir. Benimkiler küçüktü. Bir bağ ıspanak, 2 adet havuç kullandım ama benimkiler küçüktü dediğim gibi. Bir büyük boyda kullanılabilir. Şimdi bunların hepsini haşlayacağım. Ayrıyeten domatesin içine bir tane közlenmiş biber koyacağız. Şu anda hepsi haşlanmış durumda. Sadece ıspanağı buharda haşladım. Diğerlerine birazcık su ilave ettim. Şimdi hepsini teker teker rondodan geçirip ayrı ayrı hamur yapacağım. Bu sayede gıda boyası kullanmadan rengarenk hamurlarımız olmuş. Evet, şimdi malzemelerimi hazırladım. Her bir bardak için bir adet yumurta kullanacağım. Aldığı kadar un, bir fiske de tuz ilave edeceğim. Bu şekilde hepsini teker teker yoğurup ayrı ayrı koyacağım. Hamurlarımı bu şekilde dinlendirdim. Şimdi onları teker teker açacağım. Evet, yufkamızı bu şekilde açtık. Şimdi onu bardak yardımıyla keseceğiz. Bu şekilde ne kalın ne ince bir hamur elde ettik. Şimdi onları bu şekilde buraya sereceğim. Kurutacağım birazcık. Rahat kesebilmek için. Mantılarımız pişmek üzere. Aslında bu buharla pişiyor ama ben cesaret edemedim açıkçası. Bu şekilde suda pişirmeyi tercih ettim.